Evet arkadaşlar, fırsatını bulmuşken Bulgaristan'da hem de yakıt almışken OMV petroldeyim. Byala'da şu anda yakıt fiyatlarını görüyorsunuz. Bunu gerekirse anlık da yükleme yapabilirim. Gün içerisinde, yani videoyu bitirdikten sonra. Burada Bulgaristan'ın para birimi Leva'nın hakkında da bilgi vereyim. Bizde 1 euro 15 TL yapıyor. Buradaki 1 euro 2 leva yapıyor. Yani Bulgaristan'ın 2 levası 1 euro yapıyor. Yani buna baktığımızda da dizel yakıt 1 euro 25 veya 30 sent euroya vurduğumuzda, yani euro ile değerlendirdiğimizde parayı 1 euro 30 sent te yakıt almış oluyoruz, yani dizel. Otogaz da aynı şekilde. Bir tane ambulans durmuş. Bizim aracımız da bu. Bu OMV petrolde Balkan ülkeleri artı Avrupa'da bayağı da büyük bir petrol zincir diyebiliriz. Yani aynı bizdeki Opet gibi. Durum bu arkadaşlar. DKV dediğimiz DKV kart da geçiyor arkada. Kredi kartı, DKV. Başka da diyecek bir şey yok. Varsa bir değerlendirme yaparsanız, bir değerlendirme yapmak isterseniz kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.